Arkadaşlar merhaba, Dizimix kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir de yorum bırakmayı unutmayınız lütfen. Teşekkür ederim. Bizler geçen haftadan beri Halil İbrahim Ceyhan'ın Kirli Sepeti dizisinde neden az sahnesinin olduğunu, neden az göründüğünü konuştuk, eleştirdik. Ben şahsen yapımcının resmi Instagram sayfasına da bu yorumu yazdım. Ama ciddiye alınmıyor. Hani biz Halil İbrahim Ceyhan'ı daha çok görmek istiyoruz ki bu tabii bizim isteğimizle doğru orantılı bir şey değil. Zaten Halil İbrahim Ceyhan sahip olduğu oyunculuk yeteneği, bu sektördeki duruşuyla bunu zaten hak ediyor. Halil İbrahim Ceyhan yeteneğinin ve Halil İbrahim Ceyhan sevenlerinin yoğunluğunun ve etkisinin farkına nasıl varamıyorlar? Bunu da anlamış değilim. Bazı yorumlar görüyorum. İşte Hayriye, tabii ki Hayriye de bu yelpazenin bir rengidir. Hayriye de çok değerli bir sanatçı. Ama sadece Hayriye üzerinden gitmesi ki bazen Hayriye karakterinin gerçekten bunaltıcı derecede hani çok görünmesi, konuşmasıyla falan. Tamam, bunlar olması gereken şeyler. Belki de Hayriye tek başına diziyi götürüyor. Ama bir de Murat sahnelerini çoğaltın. Bir de Murat'la görelim. Fark edeceğinizden ben eminim. Halil İbrahim Ceyhan gerçekten kendini kanıtlamış bir oyuncu. Bir Halil İbrahim Ceyhan seveni olarak ben gerçekten daha çok görmek istiyorum Halil İbrahim Ceyhan'ı Murat karakteriyle, Murat sahneleriyle. Ama ne hikmetse 2 saat, belki de 2 saat 10 dakika, 2 saat 20 dakikalık dizide toplasan 3 dakika görünmüyor. Bunun belli bir nedeni mi var? Niye böyle? Kısacası bizler Halil İbrahim Ceyhan'ı daha çok görmek istiyoruz. Sizler de aynı fikirdeyseniz yorumlara yazınız lütfen. Ben bu tarz videolar yapmaya devam edeceğim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.